İki masama da bol şanslar diliyorum.
Teşekkür.
Teşekkürler.
Ve Alperen için üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. S ile başlar.
Serin, S E R I N. Sorgu, S O R G U.
Deneyelim.
Surat, S U R A T.
Surat. Neden o? Hızlı ve iddialı bir başlangıç oldu. Kasaya bin iki yüz liraya ekledik. Handan hazır mıyız?
Hazırım.
Efendim o halde Handan için üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Buyursunlar. M ile başlar.
Murat, M U R A T.
Deneyelim.
Makas, M A K A S.
Makas.
Metal, M, M E T A L.
Olabilir gibi. Metal olabilir mi? Neden olmaz? Şimdi biliyorsunuz ben de her kelimeyi sizinle birlikte bulmaya çalışıyorum. Evet, T'nin yeri tamam belliydi ama asla o metale ulaşamadım. Tebrik ediyorum Handan. Var mıydı sende Alperen?
Teşekkür.
Yoktu.
Metal orada güzel bir yerde geldi.
Teşekkür.
Efendim böylece on dört bin iki yüz elli liraya ulaştık. Tam da bahsettiğim gibi gayet yüksek yarışma dozuyla devam ediyoruz. Alperen için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime gelsin ekrana. Bakalım ilk harfi neymiş? P ile başlar.
Patik, P A T I K. Piton, P I T O N.
Deneyelim.
Pamuk, P A M U K. Pilot, P I L O T.
Pilot.
Plaka, P L A K A.
Plaka olabilir mi? Neden olmaz? Harikuladeydi. dört yüz dört yüzdür dedi Alperen. Kasaya koydu. O pilot bize çok da güzel yardımcı olmuş oldu. L'yi vererek. Handan şimdi senin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım o kelimenin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Ü ile başlar.
Ünlem, Ü N L E M.
Gelsin.
Üzgün, Ü Z G Ü N.
Üzgün.
İki deneme hakkımız var Alperen. Ben ürkek derdim mesela.
Evet.
Efendim şu bin iki yüz lirayı da kasama ekliyorum. <laughs> Tabii gönül isterdi ki sizin kasaları büyütelim ama çünkü böyle birazcık ters bir kelimeydi yakalaması.
Evet.
E'yi de bulduk. Bazen böyle fazla harf çıktığı zaman da zorlanıyoruz ama burada da yeteri kadar harf çıkartamadık. İki masamıza ne yazık ki bir şey veremedik. Şimdi on dört bin iki yüz elli, on üç bin üç yüz elli. Bu da demek oluyor ki bu puzzle birazcık bu dengeyi bozacak gibi. Handan ve Alperen için dengeleri değiştirecek olan on harfli ortak puzzle kelimesi geliyor ekrana. İlk harfi gördüğümüz anda butonlarınız aktif olur. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Öz denetim demişiz. O ile başlar. Alperen.
Otokontrol.
Otokontrol müdür? Neden olmasın? Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Çok kritik bir yerde gelen bir iki bin sekiz yüz liraydı. Efendim Türk Dil Kurumu'nun güncel sözlüğünde tam da kelime karşılığıydı. Böylece on altı bin yüz elli liraya getirdik kasayı. Handan, Baki durumumuz hala iyi. on dört bin iki yüz elli liradayız. Efendim birazdan altı harfli kelimelerde burada rekabet iyice artacak. O yüzden de Handan'ı ve Alperen'i geriye doğru uğurlarken Burçin'i ve Baki'yi masaya davet ediyorum. Buyursunlar. Baki bin dokuz yüz lira. Bu etap için hiçbir şey değil.
Evet.
Aslında Handan kelimelerde çok iyiydi. Orada birazcık Alperen puzzle'da da e, hızını kullandı. Fena bir yerde götürmedi. Ne diyorsun?
Kapanır fark. Çok zor değil.
Zaten diyorsun biz eğlenmeye geldik.
Eğlenmeye geldik. Aynen öyle.
<laughs> Burçin, senin sesini yarışmada en net duyacağımız o ana geldik.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Efendim bakalım neler olacak. O halde şimdi Baki ile başlayacağız. Baki için üçüncü etapın ilk altı harfli lingo kelimesi ekrana gelecek. Hadi buyursunlar. D ile başlar.
Dakika. D A K I K A.
Dakika.
Dikkat. D I K T.
K A T.
Evet, aynen öyle.
Dakik diyeceğim. Olmayacak. Beş harfli oldu.
Dakik.
Evet, beş harfli oldu.
Ah, dakik bizi birazcık üzecek gibi. İki deneme hakkımız var Burçin.
Basıyorum. Doktor. D O K T O R.
Doktor.
Destek. D E S T E K.
Destek gelecek ama. Neymiş efendim? Demlik.
Nemlik.
Aklımdaydı.
Eğer doktor yerine destek demiş olsaydık başta
Evet.
Evet.
kelimeyi yakalama şansımız olurdu. Efendim güzel kelimeler türettik ama aslında çok da kolay bir kelime gibiydi demlik.
Fena değil.
Ne yazık ki iki masamıza da bir şey veremedik.
Evet.
Şimdi Burçin hazırsak eğer senin için bu etaptaki ilk altı harfli lingo kelime ekrana geliyor.
Hazırım.
Bakalım onun ilk harfi neymiş? M ile başlar.
Mesafe. M E S A F E.
Mesafe.
Mangal. M A N G A L.
Deneyelim.
Meslek. M E S L E K.
Yardım eder mi bize? Maalesef. Baki bir deneme hakkımız var.
Mezgit. M E Z G I T. Ha, G çıkmış.
Ah, güzel bir deneme diyecektim ama evet orada bir G varmış.
Kaçırdım. Evet. Gördüm.
Efendim neymiş kelimemiz? Mecbur.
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 <laughs> Mecbur.
<laughs>
<laughs> Mecbur. Yakalayamadık. Belki de evlerinizde yakalayıp ekrana mecbur diye bağırdınız ama ne yazık ki efendim burada karşılık bulmadı.
Evet.
Yine iki masamıza bir şey veremedik. Finale yaklaştıkça birazcık stresimiz de artıyor.
Evet.
Şimdi Baki senin için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? G ile başlar.
Gazete. G A Z E T E.
Deneyelim.
Gözlem. G Ö Z L E M.
Deneyelim. Neden olmasın? Güzel oldu, kasaya bin altı yüz lira eklemiş olduk.
Evet.
Şimdi Burçin, senin için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. H ile başlar.
Hendek. H E N D E K.
Gelsin.
Hortum. H O R T U M.
Hortum. Baki iki deneme hakkımız var.
Harika diyeyim. H A R I K A deneyeyim.
Harika. Yardım eder mi? Hmm.
Harami diyeceğim, olmayacak. Olmadı sanırım.
Harabe gelsin.
Olmadı.
H A R.
E. E çıkmamıştı.
Havyarmış efendim.
Evet, benimle hiç ilgisi olmayan bir şey. <laughs>
<laughs> Açıkçası benim de pek e, ilgimin olmadığı bir şeydi ama havyarla birlikte ne yazık ki burada da iki masamıza bir şey veremedik.
Evet.
Bazen söylüyorum, evlerinizde seyrederken çok keyif aldınız. Hadi bakalım ne olacak acaba dediniz, o noktayı yaşıyorsunuz şu an.
Evet.
Aynen.
Handan Baki on beş bin sekiz yüz elli liradayız. Alperen Burçin on altı bin yüz elli liradayız. Bu da demek oluyor ki bu puzzle kelimeyi kim bulursa finalde bizimle beraber olacak.
Ne o?
Yeteri kadar stres olduk mu güzel?
Evet, çok güzel.
Ve Burçin gayet heyecanlandık.
Yeterince olduk.
Efendim dedim ya, biz seyrediyoruz şu anda sizinle beraber. O yüzden de bizim keyfimiz yerinde. Ama merakla bekliyoruz. Burçin ve Baki için finalisti belirleyecek olan on bir harfli ortak puzzle kelime geliyor ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Hazır giyim eşyası demişiz. K ile başlıyor.
Konfeksiyon.
Konfeksiyon mudur? Neden olmasın?
Yeah.
Ben henüz soruyu algılamaya çalışırken hızlı bir şekilde konfeksiyon geldi Baki'den.
Evet.
Çok hızlıydı Burçin.
Evet.
Değil mi Alperen? Efendim burada.
Paraya, paraya ihtiyacımız yok.
Biraz düşünelim. <laughs> Evet, çok hızlıydı.
Kusura bakmayın.
<laughs> Baki artık buna kimse inanmıyor şu an. Ama bu cevapla birlikte daha önemlisi on dokuz bin sekiz yüz elli liraya ulaştık. Ve böylece efendim Handan ve Baki bugünün finalisti oldular. Tebrik ediyoruz.